Ben Halil'in kalbini öyle şeylerle doldurdum ki orada Zeynep'e yer yok.
Elleriniz hep böyle kalsın. Kimsenin sizi ayırmasın.
Merhaba arkadaşlar, Rüzgarlı Tepe altmış sekizinci bölüm yeni tanıtımıyla kanalıma geri dönüyorum. Zeynep Halil'e sorar, bu doğru mu? Halil diyor ki, açıklayacağım. Halil'in amcası ona, her seçim bir vazgeçiştir. Önemli olan ne istediğinden emin olmaktır, sonradan pişman olmak zor. Zeynep Tülay'a, Merve'nin okul ücretini kim ödemiş olabilir? Ödemeyi yapan kişi bunun gizli kalmasını istedi. Zeynep Halil'e, senle ya da sensiz, bir şekilde yaşamaya devam ediyoruz, nasıl olsa yakında gideceğiz. Zümrüt diyor ki, iki yarım kalp yaşayamaz, onlar ayrıdır. Songül, Zümrüt'e, Halil'in kalbini öyle şeylerle doldurdum ki Zeynep'e yer kalmadı. Zümrüt Songül'e, kapa çeneni. Zümrüt Halil ve Zeynep'e, elleriniz hep böyle kalsın. Kimsenin sizi ayırmasına izin vermeyin. Bunun üzerine arkadaşlar sonunda Zeynep çiftliği terk etmeye karar verir ve Halil buna çok üzülür. Zeynep gibi bir şeyin onu bırakmasını istemez. Zümrüt ise Halil'e iki yarım kalbin birbirinden ayrılması halinde yaşayamayacağını söyler. Elleriniz hep böyle kalsın, kimse sizi ayırmasın. İnşallah arkadaşlar başlarına bir şey gelmez ve Halil de Zeynep'in gitmesine engel olur. Songül'ün planı yine başarısızlığa uğrayacaktır. Peki arkadaşlar bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında görüşlerinizi paylaşın ve arkadaşlar, daha yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.